Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeniden bir Can Dem videosuyla yeniden sizlerleyiz. Bugün sizler için Can'ın ve Demet'in kendi Instagram hesaplarından paylaştıkları fotoğrafları sizler için topladım arkadaşlar. Umarım ki beğeneceksiniz. Can'ı ve Demet'i destekliyorsanız, beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Onu da belirtelim ki arkadaşlar, videomuzu sonuna kadar izlerseniz çok seviniriz. Her zaman sizler için yeni fotoğraflarla geleceğiz arkadaşlar. Siz de kanalımızı izleyip takipte kalmayı, bizlere destek olmayı unutmayın. Erkenci Kuş dizisi, dizisi bitse de popülerliklerine devam eden güzel çiftimizin en son paylaşımlarını kanalımda bulabilirsiniz. Şimdilik sizlere hoş izlemeler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.